Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Martin'le beraber daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Bu oyun 4 kişilik değil mi diyeceksiniz. Biz <laughs> oyuncu bulamadık. Kimse gelmiyor.
İki tane yaptık.
Evet, o yüzden iki kare büyük oldu birazcık ama eşit. Evet, şimdi şöyle bir daire. Arkadaşlar. Şimdi ödüllerimiz kurabiye, dut, squishy, bir de stres oyuncağı. Şöyle squishy. Böyle. Sen göster.
Yemekler de böyle. Dut.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce birazcık yerlerimizi sıraya geçelim. Geçtik. Ben hangi tarafı seçeceğim şimdi? Burayı seçiyorum ben. Dağıttım arkadaşlar.
Deri. Ben de biraz kaldı.
Yere koyalım. Evet arkadaşlar.
Şuraya koyalım mı?
Ama daireden çıkamıyoruz. İşte ben tek ayakla çıktım. Ama aşağısı görünmüyor işte.
Dur biraz. Şuraya koyacağız.
Orada oluyor mu Martin? Ah, şimdi oldu bence.
Ana şey kopmuş.
Tak.
<laughs> Bana da öyle olmuştu.
Evet, tabletimiz öldü arkadaşlar.
<laughs>
Başka. Nasıl duracak?
Hı?
Ben yardım etsene, durduramıyorum. Çıkamıyorum da dairede.
Şöyle yapabilirim.
Nasıl yapmak istiyorsun ki? Arkanı
Ya burayı görsün işte. Yeri görsünler.
görüyor yeri.
Hadi.
Evet, şimdi ilk olarak birazcık yerimizde ısınalım.
Şu an çekiyor mu?
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların ikisini, üçünü ve benzerini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Martin Tarık kanalına abone olmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar 24 saat böyle nasıl geçecek? Ben sıkılmaya başladım ya.
Bir saniye sonra mı sıkılıyorum?
Evet.
Ben de sıkıldım, uyuyacağım.
İyi uykular. Aa, Martin'i kandırdım. O uyudu. Ben de stres çarkını aldım.
Ah! O stres ya.
Ayağım çıkmadı. Ayağım çıkmadı.
Ayağım çıkmadı. Bu ne?
Hiçbir şey olmadı. Boş ver. Şaka yaptım, o popetti.
Popit mi? Göster lan.
Ben kendim yapmıştım.
Göster. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Tokamdan çıkardım.
Ne?
Yok bir şey. Dur.
Martin.
Ben de o zaman Popit alırım.
Ne alaka?
Sen de aldın.
İçine etmiş.
Among Us aldım ben de. Ben de katil olurum.
Arkadaşlar Galatasaraylılar yorumlarda, Beşiktaşlılar beğensin ve Fenerliler de abone olsun. Arkadaşlar bu arada ben Fenerliyim. <laughs> Martin Galatasaraylı.
Aa, benim olsun.
Ya ama ya öf.
<laughs> Atmasaydın.
Yapacağım. Onu almayacaktım ama neyse olsun. O da olabilir.
Bakalım ayağa. Yok.
Çıkmayacak o ayak.
Ne yapacağız?
Al bu senin.
Şu gözü ver yeter.
Niye vereyim?
Gözü ver yeter. Hayır. Güzel.
Göz çalışmıyor.
Boş ver ver. Boş ver.
Ya vermeyeyim.
<laughs> Gözle oynarım. O zaman bu da benim.
Ver. Hayır. Ya at. Çek ne? Çekmek yok ama. Atmasaydın kardeşim, bana ne? Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ödülümüze geçelim. Martin'in en sevdiği oyuncak. <laughs> Tabii benim ama olsun. Biz kardeş gibiyiz. Tam şuraya koyuyorum arkadaşlar. İkimiz de buradan şuradan koşalım bence.
<laughs>
Ayağım çıkıyordu, şöyle oldu. Ama o sayılmaz. 3, 2, 1. <laughs> Ben aldım.
Poppy çıkmıştı. Aa, kamera.
Kamera bozuldu. Ben aldım arkadaşlar.
Ben de <laughs> utandım.
Şimdi ikinci olarak oyuncakları, ben kendi oyuncaklarımı şuraya saklayayım da Martin almasın şimdi. İkinci olarak Martin'in ikinci sevdiği squishy, çilekli squishy, altını yemişim. <laughs> Yemişim, ısırmışım. Bunu buraya.
Bana gerek yok, evde yapıyorum kalkta. Geç. Ben sayacağım.
Tamam.
3.
<laughs> Üç deyince benim atlamam peki. <laughs> Üç deyince benim atlamam peki. Sana gidiyor ya.
<laughs> Ya.
Sen daha demin ayarlamıştın.
Ha.
Ayarlasana onu bir daha.
Ya.
Tamam kalsın öyle.
Böyle yatır. <laughs> Kapak üstü durdu. 3, 2, <laughs> ya. 2 de niye yaptın?
Ama çok istiyorum onu.
3, 2,
Bir aldım ama bana ne 2'de gitti. Bana ne 2'de gitti. Arkadaşlar 2'de gitti ya.
Hayır. Hile gittim.
Kamera kayıtları var.
Göstereceğim.
Bırakırsan göstereceğim. Baştan yapıyoruz. Ben sayacağım bu sefer.
Koy.
Sen hile yapıyorsun.
Ama burası da kırık bu da.
Ben koyamadım.
Ben sayacağım.
Tamam.
3, 2, 1. Ben bir de zıpladım. Bir de zıpladım.
Tamam o zaman bende de popit var ama.
Olsun bana ne? Bende de var. Oyuncaklarımı şuraya koyayım. Belki sonra yemekten sonra yiyeceğim. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Canım sıkıldı çünkü benim. Oyun oynayalım. Sonra yaparız. Arkadaşlar biliyor musunuz? Karneleriniz nasıl? Takdir ortaokul öğrencilerine şöyle diyeyim yani liselere falan. Takdir alanlar abone olsun. Neydi? Teşekkür alanlar beğensin ve onur belgesi alanlar da yorum yapsın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi takdir almış, kaç kişi beğenmiş. Kaç kişi de abone olmuş.
Bence hepsi yalan atmasın. Atmasınlar.
Bence de.
Bazıları atıyorlar yalan.
Evet arkadaşlar bazı insanlar atıyor.
Ya bütün herkes yalan atarsa?
Arkadaşlar bu arada neydi? Anket yapmayı bilenler yoruma nasıl yapılacağını yazabilir mi? İkimiz de bilmiyoruz. Çok saçma değil mi bilmememiz?
Ben aradım aradım yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum. Allah belanı vermesin. Vermesin. Ağzımı bozmayacağım. Ben oraya uzanırım ki.
Aldım.
Daha demin uzanmıştım. Arkadaşlar birazdan çekme de olabilir yani bilmiyorum.
Çekme.
Ne alsam? Şuradan uzanabilir miyim?
Oradan.
Bir şey göstereceğim de boyum yetişmiyor.
İstersen ben alayım. Şunu çek.
Onu almayacağım ki.
Bu ne? Aldım.
Ya o benim. Ne yapacaksın acaba onu? Hiçbir şey yazmıyor. Ne atıyorsun lan? <laughs> Mal niye aldın o zaman?
Bu ne? O ne elindeki? Bu.
Bir şey göstereceğim. Oh. Çıkmadım. Dairedeyim hala. <laughs> Şöyle oldum biliyor musun? Şöyle sayılıyor mu? Çünkü daireden çıkmadım.
Bilmem. Mr.
Bence sayılıyor.
Beast. Mr. Beast hiç izlemedim.
Aynen hiç izlemedin kanka. O yüzden hayranız.
100 kere izliyorum.
Arkadaşlar şimdi Miray Duran diye birisi benim arkadaşıma şöyle bir hediye yapmış. Nasıl? Ters tutuyormuş. Slime'ı kurutup üstüne resim çizmiş. Bence çok iyi.
Bakayım. Hı.
Gitti.
Gitmedi.
Backrooms'a gitti.
<laughs> Aynen. Go to the back room. Şimdi Martin'in en sevdiği dut. Dut. O tabi.
Video başlamadan demiştim birazcık.
Evet, bir tane aldı. Aldı ve görüşeceğiz.
<laughs>
Şuraya koyuyorum.
Böyle olabilir mi?
Olur.
Bak burası dış sayılıyor. Böyle.
Burası dış sayılmıyor ki. Buradan bak.
Hayır diyelim böyle dış.
Buradan dışarı çıkarsak iki ayağımız. Hadi gel.
3.
Tabağı kırmak yok. 2. <laughs> Tablet gidiyor Martin. Tablet gidiyor. 3, 2, 1. Ben aldım. Al birazcık al. Ben paylaşayım arkadaşlar.
Yarısını direkt ben yukladım. Yıkanmış mı onlar? Hı. <laughs> Sanki anladılar.
Anladılar.
Ne dedin lan?
Yıkanmamış da.
O yüzden ben ağzımın içinde karınca gibi bir şey hissettim.
Ne alaka? Martin bir şey var burada. Yürüyor.
<laughs> Yürüyen bir şey vardı.
Ben yemem bunu, al gel.
<laughs> Hepsi benim.
Seni şuraya koyacağım, bekle. Uzadım. Çöp atacağım. <laughs> Çöp attım da bir tane alıyorum.
En tatlısı buradaymış. Yapış yapış.
Arkadaşlar Martin bu arada bunu bilmiyor.
Ne?
Bakın ayağım burada. Ama koltuğa oturabiliyorum.
Biliyorum.
Oturmadın. Arkadaşlar.
Keşke annem gitmeseydi.
Ne?
Keşke annem gitmeseydi.
Aynen ya, 3 kişi daha iyiydi.
Bir tane biz büyük yer.
Aynen. Burayı Milli yengeye vererek ikimiz bir olurduk. Arkadaşlar biz birazcık voleybol mu oynasak ya, böyle zaman hiç geçmiyor. Topa uzanabilirsem. Ayağım çıkmadı bu arada arkadaşlar. Çıkmadı değil mi Martin?
Yok çıkmadı.
Göstereyim şu. Gel voleybol oynayalım azıcık.
Ebrar. Dur ya azıcık beni de görsün. Hep seni görüyorlar. Ya. Şöyle olsun. Sen de görüyorsun, ben de.
Ay.
Allah seni iyiliğini versin.
Aldım.
Bir şey diyeceğim. İki ayağımızda bir şey soracağım.
Ay.
Bu sayılmasın, tamam mı?
Tamam.
İki ayağımızda şöyle olursa ama diğerleri bu dışarıda olursa ne olur?
Nasıl böyle?
Evet, ayaklarımız öyle olsa sayılır mı?
Hı.
Tamam, böyle yapabilirim o zaman.
Evet. Ya çok beceriksizim.
Ne alaka?
Ah!
Sağ ol o topu yani.
Senin yüzünü görmüyorlar.
Seni görmüyorlar.
<laughs>
Birazdan göreceksin.
Oha.
Ne oldu?
El Primo. Oyun dursun.
Hayır, durmayacak. Yok öyle bir şey. Olamayan alamayacak yani. Nereye gitti?
Arkada olabilir.
Yok, buldum.
Dur dur. Çıkmasın. Tamam.
<laughs> Ebrar Karakurt.
Yere niye atıyorsun?
Arkadaşlar benim idolüm Ebrar Karakurt, bir de Vargas. Diğerlerine özür dilerim ama idolüm yani Vargas'la Ebrar.
Ben de yaparım.
Bu ne lan? Allah senin iyiliğini versin.
Bütün hepsi değilsin.
Zaten bizim de. Martin Zort. Vuramayan kaybeder.
Ya.
Aynen, ben ağzını...
Tamam, geldi geldi.
Sen al o topu ya. Bir daha buraya giderse sen alıyorsun. Git al şimdi onu.
Tamam. Aldım.
Ya abi. Gidip alacaksın o topu. Ben ayağını tutuyorum.
<laughs> Çıkmadı. Dur. Nasıl yapabiliriz?
Sen alacaksın vallahi. Ben bir şey yapmayacağım.
Alıyorum, aldım. Al. Hadi oturarak.
Hadi keko oturuşu. Çekiyorlar oynarken.
Hadi.
At.
<laughs> Mükemmel kokoyuz.
Koko.
Aynen kokoyuz.
Kuka.
Yok Kiko. Sırtım. O günkü gibi olmasın lütfen. Belimi kırıyordum ya o gün.
Al.
Ben alırım.
Al.
Sırtıma battı.
Ben de videonun başlığında şöyle batmıştı.
Dönüp.
Al. Al.
Arkadaşlar bu arada 2-3 gün sonra Karasu'ya gidiyorum, vlog gelecek. Ama bu Martin'siz olacak. Videoya ayrılıyoruz. Sırf onu özleyeceğim için herkese de görüşürüz demek yerine bıy bıy diyeceğim.
Buya buya diyecek.
Bıy bıy. Bıy bıy kanka. Böyle kimse çıkmadan olmuyor ama canım sıkıldı benim. Bu arada Martin çıkarsa ben Martin'i elerim yani. Direkt. Ya şimdi bir yarış daha mı yapsak? Hadi top sektirme yarışı yapalım.
Hadi.
Bir.
Bir.
Alırım. Sal. Ayağımı tut. Ayağımı tut.
Alayım mı?
Ayağımı tut, ben alırım.
<laughs> Hadi.
Aldım mı?
Çıkmadı.
Bütün vücudum neredeyse çıktı. Bir ayağım çıkmadı yani. Hadi.
Ama ayağın kayıyordu.
<laughs> Sen tuttun. Oğlum sektirme yarışı yapıyor. <laughs> Arkadaşlar dutun içine top girdi. Basket.
Böyle.
<laughs> Hadi.
Sekti sekti gitti.
Sektirecek mi ya ayağını?
Bir. Bir. Ya.
Ben de.
Bir bir.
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 İki oldu Martin şöyle.
Lan dur dur. Bir oldu. Bir, iki.
O yan sayılmıyor ayak yan.
Tamam.
O yüzden bir.
Bir, bir, bir.
1, 2, 3.
Üç. Bir.
3, şöyle, şöyle, şöyle. 3 oldu.
Bir, iki, üç.
Ya benim taklidimi çalıyor arkadaşlar.
Bir, iki. Bir.
2. 2. Karnıma vurmana gerek yoktu reis.
İki sen kazandın.
Başla. 1, 2.
Bir, iki.
Yaptım. Bunu yaptım.
Bir, iki.
Elime geldi sayılmaz.
Bir.
Ya tamam arkadaşlar, tamam, boş verin şimdi ya. Şimdi Martin'le benim çok sevdiğimiz kurabiye.
Ay ben sevmiyorum.
Seviyorsun Martin, anlatma.
Hayır.
Daha demin gömüyordu arkadaşlar.
Hayır. Ya ne gömmesi, sevmiyorum.
Gömüyordun Martin. Gömüyordun. İftira atma şimdi, gömüyordun. Şuradan koşalım bu sefer.
Tamam, orası en yakın oldu. 3.
Ben sayayım.
Tamam.
Ben şuradayım.
3 1.
Sen buradan yapacaksın.
Burada.
Gel. 3. Say.
3. Ya. 3 2 1.
Aldım.
Bütün tabağı attım.
Hı.
İsteyen yesin.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bilmem.
Arkadaşlar biz Enes Batur değil, hamburger vermemizi beklemiyorsunuz herhalde. <laughs>
Ya da kafa kafaya çarpışarak şey yapmayacağız.
Aa.
Ya da Mr. Beast değiliz biz.
Benim.
Kazanana 11 milyon. <laughs> Mr. Beast şöyle yapıyor biz. Bir şey yapmıyoruz. Sıkıcı geçer.
Yesene.
Hı?
Yesene.
Hayır. İsteyen olsun. Bekle.
Ben ona dut verdim, o da bana bisküvi verdi.
Tamam oldu. Bak Melek çok saçma.
Çeksene.
<laughs> Melek orada alamıyorum, tamam mı? Orada alıyorum. Evet, ne yapacağız?
Arkadaşlar. 3 ay boyunca havuzda videolarım gelecek.
<laughs> Ben de izlerim. Sen de benim videolarımı izle.
Zaten Martinler de gelecek Karasu'ya.
<laughs>
Evet.
Niye? Dur bekle. Ayağım çıkmıyor.
Maman dayınlar gelince geleceksiniz ya.
He, unuttum.
Annen dedi hatta.
Ne dedin?
Ben alırım.
<laughs> Tamam.
Annen dedi ya geleceğiz diye. Roman dayınlar gelince.
Martin'in gıdımı görünmüyor arkadaşlar. Martin çıktı çünkü.
Çıkmadı.
Kanıtla.
Böyle.
Ayağın görmüyor ki. Uzat azıcık.
Şöyleydi.
Otur ama otururken. Öyle miydi?
Evet.
<laughs> Böyleydi Martin. Şu kadar çıkmış.
Böyle. Böyleydi de o kadar çıkmadı. Gram çıktı. Dur.
Şaka yapıyorum zaten, çıkmadı.
Ayağım tut. Ah! <laughs> Bekle. Şunu aldım. Al. Oh, iyi ki de bu varmış orada.
Hadi. Niye ki?
Yoksa alamazdım. Onu aldım.
Vallahi ben acıktım kanka.
Ye. Hayır. <laughs> Şöyle geçti.
Suratımı azarsan tabii geçer. Hadi.
<laughs> Çok saçma.
Suratımda bir şey var mı? Pişirmiş mi?
<laughs> Görürsün burada.
Göremiyorum ki.
<laughs> Tavşan.
Ufak ufak yiyorum.
Ne yapacağız? Video sıkıcı olacak.
Aynen sıkıldım. Ne yapalım arkadaşlar ya? Bir şey diyeyim bize, onu yapalım. Arkadaşlar biliyor musunuz benim hobim yüzmek. <laughs> Martin'in bilgisayar kullanmak.
<laughs> Evet. Çok iyi kullanırım. Roblox'a hile bile açıyorum.
Evet, bizim hesabımız var. Şifreyi söyleyin de bize Robux alın. Ama adı söylemeyeceğiz. Siz bilin yani, değil mi?
Hayır, adı söyleyeceğiz. Şifreyi söylemiyoruz. Adı söyleyeceğiz de şifreyi söylemeyeceğiz.
Niye?
Bilmem.
Şifre mi lazım sadece dedin?
Hayır, ad.
Oğlum adı vermeyelim işte.
Şifre adlı oluyor Robux vermek.
Ha tamam, Martin Melek 143.
Evet.
Şifre bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Şifre 31.
Hayır, bin bin.
1000 bin.
30 bin.
30 bin milyon trilyon.
Katrilyon şıkısı mı kutu kutu kutu.
Şifre zor.
Ne alaka? <laughs> Ne alaka? Arkadaşlar biz 24 saat dedik de 25 dakika oldu bu.
24 dakika.
25. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu biz de buradan sonlandıralım. Ama biraz itişme yapsak daha mı iyi olurdu? Evet, birazcık itelim, kalkalım, sonra videoyu sonlandıralım.
Tam da kafasının üzerine.
<laughs> Kafam yaptı.
Koltuğu açacağım diye kafaya attım. Gelmedi.
Neyse arkadaşlar, birazcık itişelim, kalkışalım ve videoyu bitirelim. <laughs> Beni çekeceğini mi sanıyor?
Çekemem.
Bence de çekemezsin. Ben de seni çekemem.
Çekersin.
Çekemem. Deneyek istiyorsan. <laughs>
Kameraya at, video sonlansın.
Hadi çekelim birbirimize.
Ya! Ya! Aa!
Uçtum. Uçtum.
Dikkat edin, ayaklarınız batmasın.
Bir daha itişeceğiz. Yok öyle bir şey. Yenildim ya, sinirim bozuk. Bir daha itişeceğiz. Bu sefer ben seni çekeceğim ama. Görürsün bak. Bir de beni çekemiyorum diyordu. Ben onu çekemiyorum.
Melek aradığında baban neredeydi?
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz.